Mobil uygulama videoları kanalına hoş geldiniz. Ben Eyüp Esen. Bugün size Instagram'da nasıl kendini izlettiren Reels videosu oluşturulur ondan bahsedeceğim. Bu kanal mobil uygulama videoları kanalı ve Instagram'da en çok kullanılan mobil uygulama olduğu için size Instagram'la ilgili bir oynatma listesi oluşturduk ve orada Instagram ile alakalı hem hata çözümleri hem bazı teknik yöntemler hem de bazı küçük eğitim videoları hazırlamayı düşünüyorum. Tabii ki de bu videoları hazırlarken kendi alanında uzman kişilerin yazılarından, videolarından, paylaşımlarından yararlanıyorum. Bu videoyu hazırlarken hem Instagram'dan hem Twitter'dan beğenerek takip ettiğim Ahmet Balat'ın paylaşımından yararlandım. Bu paylaşım üzerinden ilerleyeceğiz. Kendi Twitter hesabını da sabit yoruma koyacağım. Oradan bulabilirsiniz. Diğer mobil uygulamalar ile alakalı içerik üreticisi iseniz veya sosyal medya platformlarında faaliyet gösteriyorsanız mutlaka mobil uygulamalar ile alakalı bilgi edinmelisiniz diye düşünüyorum. Özellikle çok mobil uygulamadan kimsenin haberi yok. İşte bu uygulamalar benim kanalımda yer alıyor. Kanalı takip edip abone olup bildirim zilini açarsanız siz de bunlardan haberdar olursunuz diyorum ve içeriğimize başlıyoruz. Şimdi okuyacağım ve bazı önemli noktaları açıklayacağım. Ahmet Balat hesabı aşağıda arkadaşlar. İzlenen Reels içerikler oluşturmak için neler yapabilirim? Aslında bu soru sosyal medya platformlarında içerik üreten birçok kişinin can alıcı sorularından bir tanesi. Hocam eskiden çok fazla izleniyordu Reels'lar, şimdi neden izlenmiyor? Veya paylaşımlarımı nasıl daha çok izletebilirim? Reklam vermeden nasıl daha çok kişiye ulaştırabilirim? İşte aslında bu sorunun cevabı Reels'lar ile ilgili olan kısmını buradan göreceksiniz. Ahmet Bey de kendisi aynı şekilde son zamanlarda bu sorunun ona çok sorulduğunu söylüyor ve bazı bilimsel verilerle bir flood hazırlamış. Flood'a başlıyoruz. Instagram geçtiğimiz günlerde Reels içerikler için bir rapor hazırladı. Raporu Türkçeleştirip yorumlayarak anlatalım demiş.
Biliyorsunuz Instagram hem kendi web sitesinde hem de sosyal medya hesabında, yani kreatör hesaplarında bazen açıklamalar yapıyor. Twitter hesabından paylaşımlar yapıyor. O paylaşımların çoğu İngilizce olduğu için birçoğunuz belki erişemiyor olabilirsiniz. Siz de şimdi bundan faydalanacaksınız. Instagram Reels raporuna göre Instagram'da geçirilen zamanın yüzde yirmisi Reels'larda geçiyormuş. Yani Instagram'ı kullanan yüz kişi varsa yirmisi Reels videosu izliyormuş. Ya da yüz saat vakit geçiriliyorsa yirmi saati Reels'larda geçiyormuş. Ve bu Instagram çalışanlarına göre çok yüksekmiş. Yani yüzde yirmisinin Reels'larda vakit geçirmesi ki gerçekten yüksek. Döngü fotoğraflar var, fotoğraflar var, normal videolar var, storyler var, rehber bölümü var, canlı yayınlar var. Yani Instagram'ın içerisinde birçok özellik var. Reels bunlardan sadece bir tanesi. Fakat zamanının beşte birini insanlar işte bu Reels'ları izleyerek geçiriyorlar. Instagram'a göre bu oran oldukça yüksek. Instagram markalara tam ekran dikey formatta eğlendiren, ilgi çekici ve harekete geçici Reels içerikleri paylaşması öneriyor. İlgi çekici, eğlendiren ve harekete geçiren. Yani ilginizi çekti, eğlendirdi, izlerken eğlendiniz, çıkmadınız ve harekete geçirdi. Like yaptınız, yorum yaptınız, biriyle paylaştınız, story'e koydunuz. Şimdi madde madde ilerleyeceğiz. bir. Tasarımda güvenli alan uyarısı. Instagram Reels'ların tam ekran formatını doldurmasını ve videodaki önemli kısımların buton, logo, açıklama gibi alanların altında kalmamasını öneriyor. Video taşmamalı. Böyle videoların etkileşim performansı daha düşük oluyormuş. yüzde yirmi sekiz daha düşük oluyor eğer bu formata uymazsanız. Format ne? Birincisi taşmayacak videonuz. Ben bazen görüyorum çok çok güzel bir video, dikey formata uygun ama taşmış. Yani Instagram bir yerlerden, kenarlardan kırpmış onu. Olmaz. Ya da logo, buton vesaire gibi onların altında kalmayacak. Yani insanlar o videoyu kaydıkları, kaydırdıkları zaman tam ekranda bunu rahatlıkla görebilecekler. İkinci maddeye geçiyorum. Yatay video kullanmayın uyarısı. Aslında şu demek bu. Müzik sayfalarında çokça görüyorsunuz. Bu hatayı ben kendi markamda da yapıyorum.
Dikey bir ekran hayal edin. Video tam ortada kare gibi kalıyor veya yatay bir şekilde. Üstte ve altta boşluk var, yazılar var. İşte bunu da istemiyor Instagram. Aslında Instagram istemiyor değil. Kullanıcıların buna ilgi oranı daha düşük oluyor. yüzde kırk sekiz daha düşük performans veriyormuş. Yani o videoya dikey yapsanız, yazıları da o videonun içerisine yerleştirseniz iki kişiden biri normalde kaçacakken iki kişiden ikisi de o videoya odaklanacak. Üçüncü maddeye geçiyorum. Müzikli Reels'lar çok ilgi çekici. Markaların müzikli Reels paylaşımlarını müziksiz Reels'lara göre yüzde seksen daha çok izliyorlar. Yani düşünün, bir video paylaştınız. Müzik yok. Bir kişi izledi. Müzik var. Dört kişi izledi. Yani yüzde seksen oranında daha iyi performans. Pardon, yüzde seksenmiş. Yani yüz kişi yerine yüz seksen kişi izliyor. yüzde seksen artı bir performans gösteriyor. Bu da hemen hemen iki katına tekabül ediyor. Bakın. Burada üç tane veri verdik. Birincisinde güvenli alan uyarısı. Yani butonlar, logoların altında kalmayacak ve taşmayacak. yüzde yirmi sekiz daha fazla. Diğerinde yüzde seksen daha fazla. Diğerinde yüzde kırk sekiz daha fazla. Yani ciddi rakamlar bunlar. Şu an saydığımız sadece üç madde sizi hemen hemen üç dört katı fazla izleyiciye ulaştırdı bile. Çok ilginç bir madde var. Aşk uyarısı. Aşk önemli demişler. Şaşırtıcı, duygusal ve dikkat çekici Reels'lar daha iyi performans gösteriyor. Markalar insanlardaki aşkı ortaya çıkarmalı. Gerçekten öyle. Ben bir çikolata reklamı görüyorum. Ama arkada böyle aşk şarkısı böyle seksenlerden doksanlardan yardırmışlar. Yukarıdan böyle süzülüyor çikolatalar. Yani ama insanın işte o içindeki demek ki aşk duygusunu tetikleyip o tutkuyu tetikleyip videoda kalmasını sağlıyor. Markalar insanlardaki aşkı ortaya çıkarmalı demiş. Yani buradan şunu da anlayabiliriz esasında. Duygusal müzikler daha çok ilgi çekebilir. Yani bu hareketsiz müzik anlamına gelmiyor. İşte Sefo'dan bir müzik hareketli, heyecanlı ama içinde aşk var. Ama duygu da yüklü. Kanunlar gibi mesela Derya Uluğ'dan çok hareketli bir şarkı ama duygusal bir şarkı olabilir yani. Beşinci maddeye geçiyorum. Önemli olan işlevi demişler arkadaşlar.
Instagram diyor ki bir ürünün tanıtımı yapılırken o ürünün en önemli işlevleri çok basit ve çarpıcı maddeler halinde. Sen bir şey anlatıyorsun. Şu an biz diyoruz ki Instagram'da izlettiren Reels nasıl hazırlanır? Madde madde anlatmış Ahmet Balat. Bakın beşinci maddeyi anlatıyorum. Siz burada kilitlendiniz. Biri dinlediniz, ikiyi dinlediniz, üçü dinlediniz, beşi. Reels'larda daha zor aslında. Çok kısa bir sürede, otuz saniyede, altmış saniyede veya doksan saniyede çarpıp geçmeniz lazım o maddeleri. Örnek veriyorum. Burada beş madde yaptım. İzlettiren Reels için önemli konular. bir şu, iki şu, üç, dört, beş. Hani Reels'larda görüyorsunuz arkada müzik çalıyor. Hemen böyle çapa işaretleriyle burada bir yazı yanıp sönüyor. Burada bir yazı, burada bir yazı, burada bir yazı, burada bir yazı ve bitiyor. Çok kısa süre içerisinde. Kısa süre içerisinde çarpıcı bir şekilde hazırlıyorsunuz. Bir de orada açıklama kısmına yönlendiriyorlar o maddeleri okumak için. Hem Reels'ınızı izletiyorsunuz, hem açıklamayı yönlendiriyorsunuz, hem orada soru soruyorsunuz, etkileşim de almış oluyorsunuz. İnsanları harekete geçirici kancalar kullanılmalı ve bu anlatılar insanlarda merak uyandırmalı. Anlattınız, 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 anlattınız. En sonda sizce daha veya sizce önemli olan başka madde varsa yoruma yazın dediniz mesela. Hemen insanlar yoruma gitti, yazdılar onu. Madde altı. Samimi ol. Onların diliyle konuş. Instagram takipçilerinize samimi olun. Onlarla bağ kurun. Onların diliyle konuşun. İçinde gerçek bir insan bulunan Reels'lar olmayanlara oranla yüzde yirmi beş izleniyor ve yüzünüzü gösterin. Bakın bu oranlar Instagram tarafından oturulmuş, üşenmeden adamlar veri çıkarmış. Demiş ki kardeşim nasıl Reels izlenir? Yani kendini yırtıyorsun, çırpınıyorsun. Vermişler verileri. Bu maddeleri eksiksiz yaptığın zaman bak yüzde yirmi de oradan arttı. Yani normalde bin izlenen bir Reels'ınız varsa şu an altı maddede bitiyor. Bir önemli açıklama daha var. Ama altı maddede bitiyor. Hepsini yaparsanız yüzde kırk sekiz oradan arttırıyorsunuz. yüzde seksen oradan, yüzde yirmi beş oradan, yüzde elli oradan derken bin izlenen Reels'ınız üç bin dört bine çıkıyor. Ve bir anda etkileşim alıp Instagram keşfete ve önerilere düşürdüğü zaman belki o rakam on bin, yirmi bin, otuz bin, yüz binlere yürüyecek. Ondan dolayı Bütün maddelere dikkat edin ve YouTube için de geçerli bu. İnsanlar şunu istiyorlar. Kardeşim doğru söylüyor olabilirsin sen. Yazdığın her şey de çok mantıklı olabilir. Ama insanlar buraya izlemeye gelmişler ve seni izlemek istiyorlar. Yani bir tane fotoğraf koyup oraya yazı yazıp alta falan yönlendirmeyin. TikTok niye bu kadar yürüdü? Çünkü insanlar gerçek fenomenleri gördü orada. Kendi içerisinde içerik üreticileri oluşturdu ve TikTok fenomenleri oluştu. Instagram Reels'ları fazlasıyla önemsiyor. Reels'lar Instagram'ın geleceği, dolayısıyla markalar Reels içeriklerine ağırlık vermeli demiş Ahmet Balat. Tweet hesabını açıklamaya bırakıyoruz. Kendisine teşekkür ediyoruz. Sorularınız varsa lütfen yorumlara bırakın. Bizim kanalımızın geleneği olarak like yapıp videomuzu kapatabiliriz. Bildirim zilini açmadıysanız hala bildirim zilini açabilirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar.